Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk Türkçe günlük vlogum bu kanalımda ve de ilk gece vlogum, ilk gece günlük vlogum açıkçası. Ve şu anda bu vloga nasıl başlıyorum diye sorarsanız elimde pamuğum, asetonum ve ojem olduğuna göre ne yapacağım? Tabii ki tırnaklarımı ojeleyeceğim ama öncelikle tabii ki de tırnaklarımdaki eski ojeyi çıkarmam gerekiyor. O nedenle asetonu pamuğa dökmek işe başlayacağım. Evet. Asetonumu bol döküyorum ki rahat rahat çıksın ojeler. Eski oje yani bu şekilde. Şimdi ojelemeye geçtim. Evet. Bu arada biraz konuşmam gerekirse, daha doğrusu konuşmak istiyorum ki hava bayağı sıcak. Yani otur... Ay bu da <laughs> bakar mısınız ne durumda? Evet. Ojemin fırçasını tekrar yerleştirerekten arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bayağı sıcak. Şimdi Temmuz. Oturduğum yerde terliyorum. Ve ben gececiyim. Yani gece ayık olmayı seven biriyim. Yine zaten bu vlogum da gece vlogu. Neyse işte akşama doğru tabii hava daha serin oluyor. Şimdi daha da serin tabii yani gündüze göre. Ama ben o serinliği hiç de hissetmiyorum. Yine de gecenin dinginliği bir serinlik katıyor diyebilirim. En azından psikolojik olarak. Ve ojelerimi sürdüm arkadaşlar. Bu arada Fransa'da olan protesto olayları hakkında da ne düşündüğümü de sizlere iletmek istiyorum. Ben iki tarafı da suçlu buluyorum. Polisin bu şekilde orantısız güç kullanmasını yanlış buluyorum. Ancak o ülkeye başka ülkelerden göç ederek gelmiş, anavatanları başka olan insanların da biraz yaşadıkları yeni ülkeye daha saygılı davranıp haklarını daha çağdaş yollarla aramalarını daha doğru buluyorum arkadaşlar. Aramaları gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde yorumluyorum. Tabii ki çok nahoş bir olay. Böyle şeylerin dünyada yaşanmamasını diliyorum arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Şimdi banyo yaptım ve yatak çarşafımı, yastık kılıflarımı değiştireceğim. Mis gibi uyku çekeceğim uyuduğumda. Zaten bayağıdır kaldı bu şeylerim, yani yatak çarşafım ve yastık kılıflarım falan. Şimdi değiştireceğim arkadaşlar.
Daha önceden yıkayıp katladım. Yatak takımım da burada. Öncelikle tabii ki kılıfları çıkartacağım. Hepsi kirlileri bir tarafa toplayacağım. Ondan sonra da temiz kılıflara geçireceğim arkadaşlar. Bu arada ben yastıklarıma bademistinden sıkıyorum. Yeni yastık kılıfını koymadan önce böylelikle daha bir şey sağlıyor. Böyle rahat uyuma sağlıyor. Çünkü mis gibi koktuğu için. Ve arkadaşlar yastık kılıflarımı, yatak çarşafımı ve yorgan kılıfımı değiştirdim temiziyle. Yorgan ne alaka derseniz yatakta vakit bayağı geçirdiğim için şey sağlıyor. Böyle minder özelliği sağlıyor yatağıma. Yatağıma ek bir destek sağlıyor, yani oturmamı rahatlatıyor. O yüzden. Bunun haricinde balkondan kurumuş çamaşırlarımı topladım. Bunları tabii dürmem gerekecek. Robotiği demliğimi temizledim, yıkadım arkadaşlar. Çay tabii ki benim için çok önemli. Her an her dakika çay içesim gelebilir. Bunun zamanı yok, saati yok. Her saat demleyip içebilirim. Ve de robotiğimden sonra demleme çay. Bardak çayından kat be kat öne geçti arkadaşlar. Artık bana çok daha lezzetli geliyor o nedenle. Sürekli demleme potansiyelim var artık yani. Bardak değil de demlik de. O nedenle şimdi de gecenin geç saatlerinde de demleme olasılığı oldukça yüksek ama önce karnımı doyurmam gerek. Gece gece canım dondurma çekti arkadaşlar. Evde de şeftali kavunlu dondurmam kalmıştı. Üstüne çikolata sosu ekledim. Şimdi yiyeceğim. Çok nefis gözüküyor. Aslında acıkmıştım ve makarna pişirmek niyetindeydim. Ama bir anda çok şiddetli bir şekilde canım tatlı bir şeyler çekti. Aklıma da dondurmam geldi. Bu dondurmayı da herkese tavsiye ediyorum. Yani gerçekten çok mis kavunlu, şeftali Royal Gourmet Golf'ün arkadaşlar ve karadutlu. Bir vlogumda zaten karadutlu dondurmayı kullandım. Dondurma lattemde. Şimdi bu dondurmamı bitireceğim. İçimi rahatlattı gerçekten.
Hem serinletti hem tatlı. Dondurmamı bitirdim. Ve açlığım yatışmadı. Şimdi de açlığım yatışacak. Yiyecek misyonuma geçiyorum gece gece. Saat de arkadaşlar 3'e 8 dakika kalmış durumda. Gece yarısı 3'e. Şimdi şöyle bir şey var. Ben aslında makarna yapacaktım ama mutfakta ev yemekleri var. Onları gördüm. Onlardan yiyeceğim. Ama bir de tost yapacağım arkadaşlar. Tostu sizlerle yapacağım. Sizler de göreceksiniz. Kaşarlı, mantarlı, domatesli tost yapacağım. Ve ev yemekleri beraber yiyeceğim gece gece. İşte böyle. Bu arada dondurmamı yerken de şu anda yeni başladığım ve favorim olan Netflix dizimi izledim. Devam da edeceğim. Gelecek vloglarımda hangi diziyi izlediğimi de açıklayacağım. O nedenle beni izlemede kalın diyorum. Ve tost yapmama geçiyorum. Tost ekmeğimi tabağa koymakla başlıyorum. Ekmeğimin iki tarafına da tereyağı koyuyorum. Şimdi hazırladığım ve doğradığım daha doğrusu peynirimi, mantarımı ve domatesimi ekleyeceğim. Peynir, mantar, mantarımı da ekledikten sonra son olarak domates. Ekmeğimin diğer yarısıyla kapatıyorum, üstüne bastırıyorum. Tost makineme koyup kapatıyorum. Ev yemeği olarak da arkadaşlar kabakla ve pirinçle yapılmış bu yemek var. Kabak kapama mı acaba? Öyle bir yemek var mıydı acaba, bilemeyeceğim. Bamya var arkadaşlar. Turşum var. Ve tostum da pişti bol bol böyle. Peynirli peynirli. Oh nefis. Tostumun üstüne ayrıyeten böyle bir peri peri sosundan da ekleyerekten soslu bir tost yaratıyorum arkadaşlar. Şu sos. Yani şöyle göstereyim, şu sos. Evet arkadaşlar, sizlere gösterdiğim ev yemeklerimi ve tostumu kucağıma aldım. Çayım robotimde demleniyor. Çok güzel vakit geçiriyorum yatak odamda. Baş döndürücü lezzetli gerçekten. Diyebilirim ki kaşar, mantar, ondan sonra domates, zaten kötü, pardon, kafam 90 derece göğe bakmaktan, <laughs> yani size bakmaktan boğaz kanallarımın ne durumda olduğunu bilemiyorum. Neyse, tıkanmadan anlatmaya çalışacağım.
Diyordum ki kaşar bol koydum zaten, bu da onu nefis yaptı. Ve de üstüne koyduğum peri peri sos da lezzetine lezzete gitti arkadaşlar. Şöyle beklemeden yemeye başladım. Hayatımda herhalde bu kabak yemeğini de ilk defa mı yiyorum nedir hiç hatırlamıyorum daha önce yediğimi. Fena değil. Güzel, kötü değil. Evet arkadaşlar, ben bu geceme bu yemeklerimi yiyerek, Netflix'teki dizimi izleyerek ve çayımı içerek devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hep beni izleyin diyorum. Lütfen abone olun diyorum. Hep yeni olan da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi
Şimdi
arkadaşlar. Bu arada.